Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Şimdi biraz önce bir kardeşimizle seansa almış olduğumuz öğretmen bir kardeşimizin görüşme gerçekleşti. Bu kardeşimiz gelmişti ve konu şu. Ben mevzuyu pek fazla detay anlatmayacağım çünkü maksadı teferruat içinde boğmamak için. İçeride konuşan bir enerji var, ses var. Ondan sonra o sesten dolayı rahatsız oluyor. Çeşitli hatalara, günahlara sevk edebiliyor. Ondan sonra biz ona verdiğimiz uygulamaları yaptı. 41 gün orucu tuttu. Kabir ziyaretini şu anda yeni yapmış. Fakat diyor kabir ziyareti yaptıktan sonra daha da bir biz buradayız, sen boşuna yapıyorsun. Hiç lüzumsuz, boş yere bunları yaptığına kane değil misin? Bak bize karşı bir zarar vermiyorsun sen. Boşa uğraşıyorsun şeklinde ümitsizliğe sevk ediyorlar. Şimdi değerli kardeşlerim <clears throat> bu tarz insan çok. Bu tarz gerçekten çok insan var yani. İçeride bir şeytan var. Aynı beraberinde yanında oturan bir komşu gibi ve arkadaş gibi devamlı böyle bir mücadele, söz düellosu, korkutma, şantaj, böyle durumlar yaşayan çok insanımız var, kardeşimiz var. Bunların bir beden olmadığı için, bir de gözle görülen bir varlık olmadığı için vesvese suretinde ve içteki iç sesle net konuşuyor. Bazen bu lisana geliyor, kendiyle hani derler ya, kendi kendine konuşuyor dersiniz. O artık lisana çıkmış kişi kendiyle konuşuyor veyahut da bazen gezerken konuşan insanları görürsünüz. Saçma sapan böyle enteresan durumlar konuşanları görürsünüz. O artık lisana çıkmış, öyle deşifre olmuş yani konuşur. Bazen de konuşuyor içeride ama başkaları duymuyor, kendisi duyuyor. Bu durumlarda değerli kardeşlerim, hani derler ya, fıtrat boşluk kabul etmez ya. İlim, iman, marifet, muhabbet, tahkiki iman. Yani Cenab-ı Allah'ın kudret, rahmet, merhametine sığınmak, Cenab-ı Hakk'ın esma-i ilahiyesini tanımak, Tevhid, nübüvvet, haşir, İslam'ın iman esaslarını özümsemek ve hayatı bunlarla meşgul edip yoğurmak, hayatı Allah rızasını gerektiren veya Allah rızasına ulaştıran fiillerle, fikirlerle, ilimlerle, eylemlerle meşgul olmak, boşluk bırakmamak. Biz boşluk bırakıyoruz. Boşluğu da şeytan çok seviyor. Boş insanı, hani alimi bir söylüyor, en sıkıntılı insan işsiz insandır diyor. Niye? İşsiz insan bir meşguliyet olmadığı için şeytan da onu böyle zaman geçmiyor, zaman gel şeşbeş oynayalım, gel şunu yapalım, şu oyunda zamanı öldürelim şeklinde zamanı böyle çok bol verilmiş de öldürmekte zamanı geçirmek büyük bir kar elde ediyormuş gibi insanlar zamanını boş yere sarf etmek ister. O yüzden değerli kardeşlerim, kendini seviyorsan, hayatı seviyorsan, bu hayat sana bir kere verilmiş, bir daha verilmeyeceğine göre o zaman İkra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. İmanını, Kur'an'ını, ahiretini Allah yolunda sarf et. Kurtarmaya çalış. İlim öğren, irfan öğren, oku. Kur'an oku, Kur'an tefsirlerini oku. İslam'ı anlatan, imanı anlatan, siyer oku. Peygamberimizi tanımaya çalış, Rabbimizi tanımaya çalış inşallah. Yani kalbimiz cennet olsun. Ruhumuzda cennet, cennette dolaşan ruhumuz bir fert gibi olsun yani. Yani bu yolda gayret, ne kadar gayretin var o kadar hissen vardır. Manevi hazzın vardır. Manevi lezzetin vardır inşallah. Değerli kardeşlerim, büyük cihat dediğimiz şey var ya, büyük cihat işte budur. Kolaydır. Cennet ucuz değil. Cehennemde lüzumsuz değil. Böyle hem dünyada kendi nefsimizin istediği tarzda yaşayalım, hem dünyamız cennet gibi olsun, hem ailemiz huzurlu olsun, çocuklarımız işte işe girmiş, makam sahibi olmuş, maaşları iyi, maişetleri iyi, torunlarımız güzel, oh oh ne iyi. İyi de bu hayat böyle değil ki kardeşim yani. Cenab-ı Hak bizi böyle fabrika gibi çalıştırıyor, böyle patırtırı, gürültülü, hastalık, bela, musibet, sıkıntı, kafa ağrıyor, baş ağrıyor, işte gözün görmüyor, kulağın işitmiyor, hastalıktır, reçetedir, ilaçtır. Sen eğer sabretmezsen, tevekkül etmezsen, Allah'a güvenmezsen, imanını, işte amelin olmazsa, günahta nefsine uymuşsan, hatalarda nefsine hevana uymuşsan, kardeşim o zaman senin dünyanın bitmiş, ahiretin de bitmiş. Cenab-ı Hak ikaz ediyor. Bu sıkıntılarla bize Rabbim diyor ki gel diyor, gel. Bana gel diyor. Ben diyor dua edenin duasını kabul ederim. Tevbe edenin tevbesini kabul ederim. Festağfir li zenbik diyor Cenab-ı Hak. Yani kendi günahların için Allah'tan af dile, bağışlanma dile, arınma dile. Bütün müminler için diyor Allah'tan arınma dile. Anne babana dua et diyor. Anne babanın günahları tevbe et diyor. Ama ilim yok, irfan yok, İslamiyet yok, iman yok, Kur'an yok, gam yok, kasvet yok, keder çok. Değerli kardeşim, dünyamız berbat oluyor. Hiç olmazsa ahiretimizi kurtaralım değerli kardeşim. Ahiretini kurtaran da Allah'ı razı eden de dünyası da mamur olur, ahirete mamur olur. Ya leyteni, yani keşke toprak olaydım demeden, keşke dünyaya bir daha gelsem pişman yaşamadan, sen dünyadasın, ölmemişsin. Gayret kardeşim, kaç yıl varsa o kalan, baki kalan ömrünü ebedi hayat için sarf et. Ebedi hayat için kendin için çalış. Ebedi ömrüne ömür kat. Ebedi ömrünü badeheva zayi etme değerli kardeşim. Allah'a emanet olun.